Başla.
Bir pantul biçtirmiş paçam otuz beş, geldi halımızı öğrensen kardeş. Evde ne yemek var ne ateş, sen yuvama baykuş kondurdun avrat. Okur yazalım yok işe giremem, yavrularım pek çok sizi göremem. Okur yazalım yok işe giremem, yavrularım pek çok sizi göremem. Dedim dairelere hesap veremem. <clears throat> Gel de halimizi gören kardeş. Avratın adeti geldik şehire, bal gibi yemeğim döndü zehire. Avratın adeti geldik şehire, bal gibi yemeğim döndü zehire. Bir müşteri buldum ben de gafura, evleri de hemen sattırdım avrat. Bir müşteri buldum ben de gafura, evleri de hemen sattırdım avrat. Dedin avrat benden olurum kapıcı, komşular kapıştı tahtayla sacı. Dedin avrat benden olurum kapıcı, komşular kapıştı tahtayla sacı. Sonra dargın kalır kardeşle bacı, evimize yuvamıza vay avrat. Sonra dargın kalır kardeşle bacı, evimize yuvamıza vay avrat. Tamam alalım. Ağladın mı lan Mustafa yoksa?
Yok.
<laughs>
Yaz Mustafa Eroğlu'nun son kaseti diye altına Yusuf'a yolluyor. Bakalım ne oluyor.
Kaydı olmadı mı?